Aman Karagöz'üm merhaba.
Yine geldi bu ya.
Ah Karagöz'üm, sözleşmiştik seninle her hafta buluşacağız diye.
Ne çabuk geçmiş bir hafta.
Ah efendim, özlemedin mi beni?
Yok efendim, özlemedim seni.
Hiç mi özlemedin Karagöz'üm?
Neyin özlemi Hacivat senin mendebur suratının?
Efendim hoş sohbetimi, muhabbetimi.
Neyini neyini?
Muhabbetimi, muhabbetimi.
Yok özlemedim ben senin muhallebini muhallebini. Güzel yapamıyorsun, çok şeker koyuyorsun içine.
Aman Karagöz'üm, benim azıcık bir işim var. Sen burada bekle, ben hemen gelirim.
Adama bak ya, bizi getirdi buraya, bir de asker gibi nöbete dikiyor. Sonra da kızıyor dövünce. Git git bakalım, gelince bulursun belki beni. Keçiden bozma mum bacaklı çelebi seni. <laughs> Oo ay Himmet, senin yolun düşer miydi buralara? <laughs>
Oo Karagöz selamun aleyküm. Ne edin bakayım, iyi min, hoş mun?
Aleyküm selam, aleyküm selam. Senin yolun buralara düşer miydi diyorum.
Hı hı düştü düştü Karagöz. Yoruldun artık, döndün döndün.
Nereye döndüm ya, bir yere dönmedim. Ben zaten buradaydım Himmet, sana diyorum.
Hı ben onu diyorum. Sen değil ben döndün. Ben döndüm ben. Yoruldun gari, acuk dinleneyim dedin.
He, he, kesecek odun bırakmadın herhalde zaten daha da yeter Himmet.
Hı hı acuktun ha, bir şeyler yiyeceksin.
Yok acıkmadım Himmet, sağ ol, sen ye.
Hı onu diyorum. Sen değil ben acıktım ben acıktım. Acık bir şeyler yiyeceksin.
İyi iyi, sen dağda kala kala iyice konuşmayı unutmuşsun. Hadi sana afiyet olsun.
Hı hı doğru diyorsun, hadi ben gidiyorum.
He, hadi selametle. Yahu buna ayı Himmet diyorlar ama merak ediyorum. Ayı mı Himmet mi bunun gerçek adı? Lakabı da Himmet olabilir. Benim tavuğum var mesela, ben de ona Nurten diyorum. Olabilir yani, adam insana benzemiyor ki. <laughs>
Karagöz'üm, Karagöz'üm geldim, nerelerdesin?
Aman kim yaptı bunu? Sen mi yaptın? Doğruyu söyle.
Ne oldu Karagöz'üm, ne bu halin?
Ne demek ne bu halin? Sen mi yaptın? Doğruyu söyle.
Neyi ben yaptım Karagöz'üm?
Ee, gitti Nurten'im gitti.
Nurten kim? Nereye gitti Karagöz'üm?
Nurten'im ah nasıl kıydılar sana.
Ah Karagöz'üm, yakınım mıydı kendisi?
Evet çok yakınımdı. Ee, gitti gitti amanın.
Ah çok üzüldüm Karagöz'üm, hiç duymamıştım ismini. Uzakta yaşıyordu herhalde.
Yok be, ne uzağa, bahçede yaşıyordu.
Allah Allah, ben sizin evde yaşayan bir akrabanız olduğunu bilmiyordum.
Ne akrabası be? Senin akrabandır o olsa olsa.
Ne işi var efendim benim akrabamın sizin bahçenizde?
Senin akrabaların dünya aleme yayılmış Hacivat. İki ayaklılar, dört ayaklılar, sürüngenler. Sinirlendirme beni. Nurten benim tavuğumun adı.
Ah be Karagöz'üm, tavuğa hiç insan ismi konur mu?
Sana ne be, tavuğuma istediğim ismi koyarım. Mesele tavuğun ismi mi Hacivat? Tavuğumu çalmışlar. Çalmakla da kalmamışlar, bir de yemişler.
Dur hemen panik yapmayalım. Belki bir yere gitmiştir. Buluruz onu, sakinleş.
Doğru söylüyorsun. Kesin dere kenarına gitti.
Dereye mi? Tavuk. Nereden anladın, gider miydi hep?
Yok gitmezdi ama herhalde gitmiş olacak ki tüylerini de bahçeye bırakmış Hacivat.
Nasıl?
Güneşlenmeye gitmiş, tüylerini de bahçeye bırakmış.
Ne nasıl ya? Tavuktan geriye tüyler kalmış. Biri tavuğu çalmakla kalmamış. Bir de mideye indirmiş.
Ah ah, kim acaba bu?
Kim acaba bu?
Bana bakma. Ben senin bahçene falan girmedim. Hem senin bahçene kimin girdiğini illaki birisi görmüştür. Bu hırsızı bulmamız gerekiyor. Yarın bir gün hepimizin başına gelebilir.
Yahu sen tavuk musun? Senin başına niye gelsin Hacivat? Allah Allah, gitti gitti.
Ve efendim belli ki bir hırsız dadanmış mahalleye. Bugün senin başına gelen yarın bizim de başımıza gelebilir. Bir soruşturalım. Dışarıdan birisi mi gelmiş yoksa hırsız içimizden birisi mi?
Şimdi tavuğun başına gelenler senin başına gelecek. Defol, beni yalnız bırak. <laughs> Gitti Nurten'im gitti, ne güzel de koşuştururdu bahçede masum masum amanın.
Merak etme, onun katilini bulacağız Karagöz. Ben gidiyorum, sana hayırlı haberlerle döneceğim inşallah.
En hayırlı haber senin bir daha dönmemen olur Hacivat. Hadi git. Ben biliyorum bunu kimin yaptığını.
Hı hı Karagöz'üm beni çağırmışsın, söyle nedir, odun mu lazım?
Yok, odun lazım değil. Bakayım o baltana senin.
Hı, neden baktın?
Kan var mı üstünde?
Hı, bak bak. Ne kanı Karagöz'üm, benim baltada kan yakıdır.
Hmm, temizlemişsin demek kanları.
Hı hı, temizlemedin daha Karagöz'üm. Bak temizlesen kıyınık olmaz gömü.
Doğru söylüyorsun. Nasıl yaptın o zaman?
Ne yaptın Karagöz'ün?
Ben değil ya, sen diyorum. Sen Nurten'i mi öldürdün?
Hı, ben yapmam öyle şey Karagöz'üm. Ben Allah'tan korkarım.
Vallahi ben bilmem. Sen demedin mi karnım acıktı? Kesin sen yaptın.
Hı hı, acıktı karnım da ben dana yürün, koyun yürün, deve yürün, at bilem yürün ama insan yemem he mi? Ayıysak da o kadar değil Karagöz'ün.
Tavuk demedin tavuk.
He, bir de ben kuş yemem Karagöz'ün. İnsan bir de kuş yemirin.
Allah Allah, hakikaten sen kuş yemiyordun ya. Geçen sene iftarda önüne koyduk, elini bile sürmemişti bu.
He, dokunuyor Karagöz'ün, alışık değilim. Hem kim yedi ki senin Nurten'ini, insan yenir miymiş?
İnsan değil tavuk, tavuğumun adı Nurten'di.
He, o zaman kesin ben değilim. Aç kalırsam belki insan yerin de tavuk dokunuyor bilin mi?
Ha, içime su serpildi şimdi. Tövbe tövbe, demek bu demin açken ondan bakıyormuş bana iştahlı iştahlı.
Ha senin bahçenin orada birini gördüm ama.
Kim? Nasıl biri?
Vallahi garipti. Adam sesi çıkıyordu ama kendi çocuk kimin bir şeydi. Bak o yenir mesela aç kalsa insan tabii.
Beberuhi.
Ne oldu Karagöz? Beni arıyormuşsun. Iı, bir şey mi oldu? Iı.
Bana bak Beberuhi, esas sen ne arıyorsun bizim bahçenin önünde, onu söyle bakayım hemen.
Bebe, Bebe Yuhi değil. Benim adım sadece Yuhi. Tamam mı Karagöz?
Benim de adım Kayagöz değil Karagöz. Neden yedin Nurten'i onu söyle Ruhi. Onun yumurtaları da yeter sana. <laughs>
Nurten kim Karagöz?
Tavuğum tavuğum rahmetli tavuğum. <laughs>
Yapma Karagöz, beni de ağlatacaksın. Çok mu seviyordun tavuğunu? Iı, ıı.
Evet amanın gitti gitti.
Vay, Ua, bak ağlama, beni de ağlatacaksın. Ua, ua.
Bu ağlamayan haliysen yandık. Senin bahçenin orada görmüşler. Madem sen yemedin ne arıyordun bahçenin orada onu söyle.
Hiç. Ben ne yapayım senin tavuğunu? Karagöz tövbe tövbe ya yapayım ya.
Hiç mi? Vallahi bana doğruyu söyle yoksa kırarım kafanı. Gerçi sen o tavuğu tek başına da bitiremezsin aslında ama.
Evet duy Karagöz amca taşı kışma hemen. Beni tuzsuz deli bir kim gönderdi.
Bizim bahçeye mi?
Yok, Duysun'un peşine.
Ee,
Duysun Nigar'ın peşinde dolaşırsa haber vereyim diye. Ben haber verince o Duysun'u dövecekmiş herhalde. Bana ne, ben payama bakarım. Bir haftadır gece gündüz takip ediyorum. Bu iş için tam bir akçe aldım. Ne haber? <laughs>
aferin beberuhi büyümüş de iş adamı mı olmuşsun sen, aman da aman.
Ben de Dursun'u takip ettim. O gelince senin bahçenin önüne ben de geldim mecburen. Bu arada benim adım sadece Ruhi. <laughs>
Sadece Ruhi'cim, acaba sen ağaç kakan soyundan geliyor olabilir misin?
Ne alakası var ya? <laughs> Saçmaladın iyice. <laughs>
Demek Dursun.
Selamun aleyküm Karagöz. Ha beni soraymışsın. De bana bakayım ne oldu?
Tavuk.
Ney?
Ne öldü dedin ya, tavuk öldü.
Ha ben öyle bir şey demedim.
Sen ne arıyordun benim bahçenin önünde onu söyle bana.
Ha sana ne? Yasak mı senin bahçenin onu? Hesap mı vereceğim sana?
Nurten'in peşindeydin değil mi?
Ney? Ula açımdır. Ha yeni mi geldi mahalleye? Bekar mıdır? Kimlerdendir?
Ne diyorsun Dursun?
Ha bekarlık canıma tek etti da evleneceğim de ondan diyorum.
Yahu Nurten tavuk tavuk.
Uy, olur mu acaba? Tavuk dişi olaydı değil mi? Horoz erkeği, tavuğu dişi. E yine ben biraz bakayım da Karagöz en olmadı artık.
Dursun ne diyorsun yahu? Adamın başına vurmuş bekarlık. Nefes alsın yeter diyor. Nurten nefes almıyor artık. <laughs> Gitti Nurten'im aman.
Ha bu kadar üzülme, daha evlilikte keramet vardır. Hem ben uzağa gitmeyeyim ki gelir görürsün istediğin zaman. Uy bu Karagöz de kına gecesindeki analar gibi olmuş. Duygusal adam.
Yahu tavuğumu sen mi çaldın yedin diyorum be adam.
Uy tavuk ölüyse olmaz ha Karagöz. Ben başka adaylara bakayım.
<laughs> Anlamıyor bir türlü. Tavuğumu birisi çalmış yemiş diyorum, sen hala evlilik peşindesin. Ne arıyordun bizim bahçede? Vallahi doğru düzgün açıklama yaparsın ya da bütün hırsımı senden çıkartırım ona göre.
Uy ha ben Nigar'ı gördüm ondan geldim buraya. Senin bahçen oradan geleydi.
Nigar?
He Nigar Hanımcığım. Ne oldu Karagöz Efendi?
Ee, Nigar Hanımcığım bir şey soracaktım size.
Hayır ne alakası var yani ben bilmiyorum hiç de öyle bir şey yok.
Ee, Nigar Hanımcığım daha bir şey sormadım ki zaten.
Ne münasebet efendim ben size hesap vereceğim yani. Anam mısınız babam mısınız? Hayret bir şey yani.
Vallahi onları tuzsuz Deli Bekir halletmiş zaten, öyle diyordu doğruysa.
Alakası yok efendim. Abim onu lafın gelişi söylüyor. İnsanlar anlasın ne belalı olduğunu diye. Metafor yapıyor kendisi.
Ee, ben bir şey sormak için.
Bilmiyorum ben kendisini görmüyorum ne zamandır.
Kimin?
Çelebi'yi sormuyor musunuz? Beni hiç ilgilendirmiyor. Benim bir sürü talibim var bir kere.
Hayır onu sormuyorum.
Boyu devrilsin inşallah.
Anlıyorum.
Şeytan görsün yüzünü.
Ama ben başka bir şey için.
Ne yaparsa yapsın. Hiç alakadar değilim efendim.
Hı, yahu Nurten ölmüş, sen bana ne anlatıyorsun? Bir şey soracağım.
Ne alakası var efendim? Abimin adı çıkmış. Vallahi evden dışarı adım atmıyor. Hepsi iftira, bizi kıskananların uydurması. Yapmaz abim öyle şey.
Nurten benim tavuğum Nigar Hanımcığım. Abinle bir alakası yok zaten.
Ben görmedim, bilmiyorum, hayret bir şey yani, üstüme gelmeyin.
Yani benim tavuğumu biri çalıp yemiş, siz gördünüz mü acaba diyorum bahçeye girip çıkan birisine.
Hayır, ben Çelebi'yi falan görmedim. Nereden çıkartıyorsunuz böyle bir şeyi? Benim de taliplerim var, ona mı kaldım yani?
Yahu Çelebi'ye takmış bu ya. Ben başka bir şey diyorum Nigar Hanım.
Çelebi'ye takmadım efendim. Kendisi takmıştır bana takmışsa. Benim onunla bir alakam yok. Hiç de ilgilenmiyorum. Ne yapmış, nereye gitmiş, kimlerle gezmiş, gününü gün etmiş. <laughs>
Hayda, ne oldu buna be? Nurten'i diyorum.
Nurten kim? Şimdi de Nurten'le mi geziyormuş? Onu da bırakır ortada şerefsiz, ahlaksız, kendini beğenmiş. Yakışıklı, zengin, bir o kadar da esprili bir baktımı insanın yüreğini yakan.
Nigar Hanım burada mısınız? Konu Çelebi'ye nereden geliyor ben anlayamıyorum.
Hayır, görmedim sizin bahçede Çelebi'yi falan. Ne alakası var? Gitmem lazım.
Yahu Çelebi demiyorum.
Bana mı seslendin Karabaş?
Ne Çelebi?
Nigar?
Çelebi.
Karabaş mı?
Sonunda geldin demek benim için Nigar'cığım.
Yo, ne alakası var? Öylesine hava almaya çıkmıştım, buraya geldim.
Bana mı dedin Karabaş diye, kırarım kafana.
Ne kadar da güzelsin yine hayatım.
Hı, teşekkür ederim. Korktu demek.
Sana demedim Karabaş.
Beni böyle güzel sözlerle kandıramazsın Aliş.
Aliş mi? <laughs>
Bana insanların yanında böyle hitap etme lütfen Nigar'cığım.
Ne bileyim işte, ağız alışkanlığı. <laughs>
Doğruyu söyle, beni görmeye mi geldin? Sen de dayanamadın demek.
Hayır, ne alakası var? Ben görmedim senin bahçeye falan girdiğini.
Vay köfte babasının bahçesi gibi her yere girip çıkıyor zaten.
Ha ha ha, görmedin demek. İki saattir buradaydım, nasıl fark etmedim seni?
Ha, sen buradaysan görmüşsündür hırsızı.
Gördüm tabii ki.
Kim, nasıl biri, tarif et bakayım.
Dünya güzeli. O kaşlar, o gözler, o endam başka kimde var?
Hırsızda mı?
Evet ya, hırsızda. Nigar'dı hırsız. Kalbimi çaldı.
Aman bir görün olacak, abim evde bekler, ben gideyim.
Güle güle hayatım.
<laughs> Gitti. Gitti tavuğum, bulamadım kimin yaptığını da gitti.
Ne ağlıyorsun Karagöz? Ben üzülmedim bu kadar Nigar'ın gittiğine. Hem kadınlara tavuk denmez canım. Piliç desen <laughs> belki. O da hoş değil ama.
Nigar'a ağlamıyorum be. Nurten'e ağlıyorum.
Vay seni gidi Karagöz seni. Sen de az değilsin demek.
Yahu Nurten benim tavuğum.
Öyle denmez Karagöz.
Yahu gerçekten tavuğum. Tavuğumun adı Nurten.
Ah hayatım, buna ağlanır mı bu kadar? Alt tarafı tavuk değil mi bu?
Değil, üst tarafı da tavuktu onun. Hırsızın biri gelmiş tavuğumu çalmış, bir de yemiş, sabahtan beri arıyorum hırsızı.
Ha, sen onu diyorsun. Hırsız falan değil yahu.
Hı, ne, sen gördün mü yoksa?
Evet canım, gördüm gördüm. Zaten biraz daha beklese yenmezmiş o. İyice kartlamış tavuk.
Yahu sana ne, sen hırsız gördün mü onu söyle.
Yok canım, hırsız falan yok.
Ne, nerede tavuk?
Tavuk bende.
Sende mi? Nerede? Ver geri tavuğumu.
Yani veririm de <laughs> hoşuna gitmez. <laughs> Yahu burada Nigar'la buluşacaktık. Bekledim saatlerce gelmedi. Ben de acıktım. Beklerken tavuğu aldım, kestim, yedim. Ama dediğim gibi öyle arkasında ağlanacak bir durum yok. Karta kaçmış azıcık.
Sen benim tavuğumu mu yedin?
Aman kaç kuruşluk şey yahu, veririz parasını.
Olur olur ama nakit kabul etmiyoruz.
E nasıl olacak o zaman?
Şöyle al sana.
Ah dur yapma, zaptiyeler yetişir imdat.
Hırsız seni gelsin zaptiyeler görürsün sen.
Ah yapma yahu Karabaş, aman Karagöz beyciğim, yanlış anladınız.
Karabaş he, al sana al sana kırayım kemiklerini, tavuğumu yemek ha, al sana.
Ah Karagöz'üm, demek buldun hırsızı ha sonunda.
Buldum buldum da yine sabaha kadar karakolda geçirdik. Olan bana oldu.
Ah be Külhani, sinirlerine hakim olamıyorsun bir türlü. Seni ne mutlu eder? Onu söyle, onu yapayım.
Beni bu saatten sonra olsa olsa izleyenler beğenirse, yorum yaparsa o mutlu eder Hacivat. Abone olmayanlar da olsun. Oh daha ne isteyeyim.
Ah ah yıktım perdeyi eyledim viran, gidip sahibine haber vereyim hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere, eyvallah.